NÇ Cuber kanaldan hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Melih. Bugün sizlerle birlikte yine bir kargo açılımı ile birlikteyiz. Şu anda bu kargonun içinde zaten siz başlıktan da görmüşsünüzdür ama ben yine de söyleyeyim. Qiyi Timer ve Yuxin Magic Square One var. Şimdi hemen kargoyu açarak başlayalım. Şuradan şöyle. Evet. Küp burada. Yanında bir tane de stand göndermişler. Standı bantlamışlar. Çıkartamadım. Tamamdır. İlk önce küpe geçelim. Şunu ben şöyle kenara koyayım. Küpten başlayalım. Stand normal. Beyaz bir stand. Küp burada. Şu anda. Şu anda nasıl çevrilmesini bilmediğim için nasıl olması gerektiğini de bilmiyorum. Magnetik mi? Yani ben magnetik sipariş ettim ama üstünde şu anda magnetik yazıyor. Ben bilmiyorum o yüzden şu anda. İlk Square One'ım, o yüzden çok bir bilgim yok. Ama şu anda hissiyatı olarak söylemek gerekirse bayağı güzel bir hissi var. Yani nerelerin iyi olması gerektiğini de tam bilmediğim için dediğim gibi. Şurada bir tane de pen flipi var. Söyleyemedim, özür dilerim. Ben bunları kullanıyorum bazen arkadaşlar. Çünkü ezberlerken falan işime yarayabiliyor. Türkçesi yok. Ama neyse, ben bunu genelde hep kullanıyorum yeni küp aldığımda. Bu küp böyle. Bunun zaten çözüm videosu ve inceleme videosu kanalımda olur büyük ihtimalle. Yani nasıl çevirmem gerektiğini bilmiyorum. Galiba şu eksenleri olması gerektiği yere getirip çeviriyoruz. Üstünde hafif bir siyah leke var. Bunun neden olduğunu bilmiyorum. Şöyle gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada ve şurada hafif bir siyah leke var ama gider diye düşünüyorum. Bir de dışı şu anda bir tık da yağlı. Hem içinde de yağ olduğu hissediliyor. Şöyle bir sesini dinleteyim ben. Yani küple ilgili çok bir bilgim olmadığı için çok bir yorum yapamıyorum ama inceleme videosu gelecek. Şimdi timer açalım. Timer burada. Paketin içinde başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok. Timer burada. Qiyi Timer. Kutusu şu şekilde. Hemen şuradan açalım.
Evet. Kutusunda bir tane de böyle kullanım kılavuzu çıktı. Kutuda başka bir şey yok. Kullanım kılavuzu bayağı büyük benim videodan gördüğüm üzere. Bayağı büyük. O yüzden açmak istemiyorum şimdi. Bir tane şöyle bunların matı oluyor. Mata sabitlemek için şöyle bir aparat var. Vidalı. Ben de şu anda mat olmadığı için bunu kullanmayacağım. Böyle bir tane timer'ımız var. Şu anda büyük ihtimalle pili yoktur, evet. Bir tane de böyle bir plastik çıktı içinden. Ben hemen buna bir tane pil takacağım. Sonra da şu anda masada 2x2 ve Pyraminx varmış. Birer tane de çözüm yapacağım arkadaşlar. Evet, taktım pilleri. Şu şekilde açıldı. Bir bakayım. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Evet, sıfırlamadım. Evet. Ve tek el bir deneyeyim. Evet, oluyor. Şu şekilde timer'ın üzerinde bir tane böyle ne denir ona? Hem bilgisayara bağlamak için hem de böyle büyük sayaçlar oluyor. Onlara bağlamak için bir tane giriş var. Bu taraflarında bir şey yok. Altında o mata sabitlemek için kısımlar var. Bir tane pil yeri var. Üzerinde şu açma kapama tuşu var. Resetleme tuşu var. Şu üzerinde iki tane led var. Kırmızı ve yeşil. Yeşil yandığında kullanabiliyorsunuz. Şu kaydetmek için kullanılıyor yaptığınız süreyi. Şunun ne işe yaradığını şu anda bilmiyorum. Şimdi 2x2 ile bir çözüm yapalım. Şu anda elimde bir, yani yakınımda bir karıştırma algoritması olmadığı için rastgele karıştırdım. Görmedim ya. Yanlış yaptım arkadaşlar. Özür diliyorum o yüzden. Bir kere daha yapalım.
13 saniye 71 salise oldu. Kötü bir çözüm oldu. İlk çözümde birazcık heyecanlandığım için yanlış çözdüm. Şimdi bunu da karıştırıyorum hemen. Pardon, resetlemeyi unutmuşum. 20 saniye 85 salise. Bayağıdır Pyraminx çözmediğimi fark ettim, unutmuşum algoritmayı. Hemen bir çözüm daha yapıyorum. Yine resetlemeyi unutmuşum. 17 saniye 75 salise. Bu video kutu açılma videosu oldu. Luxury Needle Magic Square One ve bir dakika. Luxury Needle Magic Square One ve bir tane de Qiyi Timer.